Herkese yeni bir Legend Online bölümünden selamlar canlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifler yerindedir dostlarım. Bugün ufak çaplı bir elmas çekimi yaptık ve canlarım paketlerimizde, karnavalımızda vesaire alınmayan şeyler vardı. Onları alacağız. S G'mizi kasacağız. Çarımızın son durumunu şöyle sizlere bir göstermek istiyorum abi. on yedi nokta üç milyona kadar üç yüz doksan yedi bine kadar çıkarttık S G'mizi arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kasılmaya devam ediyoruz. Hemen her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere ama bunları anlatmadan önce arkadaşlar sizlere uygun fiyata elmas almanın tek adresinin Playsell olduğunu söylemek istiyorum. Açıklamalarda ve yorumlarda Playsell Denomettin referans linkinden kayıt olup güvenilir bir şekilde elmasınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca da bu videoya şöyle bir like yorum atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz canlarım. Şimdi elmasımı çektim ben, burada on yedi K elmas var. Etkinliklerimiz ilerleyen günlerde gelecek. Şu an etkinliği çok fazla harcamayacağım arkadaşlar. Çok fazla bir harcama yapmayacağım. Ee, çarımızda yaptığımız şeyleri söyleyeyim sizlere. Gördüğünüz üzere itemlerimizi falan dönüştürdük. Ee, burası bu şekilde arkadaşlar. Tanrıçamızı falan bayağı bir kastık. Gizli silahımızı kastık özellikle. Gördüğünüz gibi gizli silahımızı da göstereyim sizlere. Ay dokuz yaptık ve üç yüz kırk üç K'ya kadar bastık bunu da. Kutsal silahımızı arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunu da yirmi bir seviyeye kadar getirdik ve açtık. Torumuz bayağı gelişmiş durumda. Onun haricinde birazcık böyle bir ufak minnacık bir tesus kastım arkadaşlar. Tesusumuz çok fazla üstüne düşmedim ama. Tanrıçamızı gösterecek olursam da tanrıçamız da arkadaşlar altmış beş seviyede. E, altmış dokuz olduğu zaman buradan tekrardan bunu yükseltmeye çalışacağız. Şimdi almamız gereken şeyler var. Onları sizlerle bir alacağım öncelikle. E, dilerseniz şuradan başlayalım. Ha bu arada buraya da göstereceğim abi. Burada arkadaşlar aldığım şeyleri şöyle size söyleyeyim. Bunu, bunu ve bunu aldım. Daha da başka bir şey almadım arkadaşlar. Şu bir iki üç tane arkadaşımızdan aldım. Bunlar da bize gayet güzel bir şekilde S G verdi tabii ki. Şimdi bir hediye paketine geliyorum. Buradan bir fashion arkadaşlar ve şu kardeşlerden alacağız. Bunlar benim için çok idealdi. Burası da arkadaşlar çok ideal bu arada. Çünkü bir tane bundan veriyor, iki yüz tane bundan veriyor. Burası da arkadaşlar iki yüz elli tane veriyor. Tabii ki bunu da hemen serisini alıyorum. Ee, giriş ödülümüzü alacağımız bir şey yok. Karnavalda alacağımız bir şey var. Yani arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi şu kardeşlerimizi alacağız. Buradan deniz kristalleridir, sakuradır vesaire bayağı bir kasıyoruz ekstra olarak. Bunları da alıyorum ve beş K daha puan kasacağız burada. Yani yirmi elmas yirmi puan diyor arkadaşlar. Yani bize beş K puan falan lazım burada ki on altı K'yı da alabilelim. Ee, bunu da kasacağım, alacağım. Büyük ihtimalle sandık vesaire alırım. Sakura ikilerimiz geldi. Bu kardeşlerimiz geldi. Hazineler mazineler derken bunlar var. Birlik puanımız da yok. Bir şey sunucu puanında herhangi bir ilerlememiz yok. Ee, kişisel puanımdaki her şeyimi hallettim zaten arkadaşlar. Almam gerekenleri aldım burada. Dilerseniz şuradan serisinden burayı bir toparlayalım. Üzerimizde de bağlılarımız vesaire var gene. Gördüğünüz üzere altı K bağlı olmuş abi üstümüzde. İki kere bire kaçabilirim. Bir bire kaçabilirim yani. Ben bir şey bilemiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Şuraya bir tane tıklıyorum öncelikle. Fashion'ımızı aldık arkadaşlar. Alamadık. Tamam. Bineğimize gelelim. üç tane bineğimiz var. Üzerimizde arkadaşlar burada dört yüz, üç yüz ve gördüğünüz üzere iki yüzlük bineklerimiz var. Basıyorum abicim. Binek gelmedi. iki tane şansımız kaldı. Basmaya devam ediyorum. Bir tane daha basacağım. Gene gelmedi. Şimdi buradan bağlı verip açacağım. Sonrasında arkadaşlar bu şekilde açmayı planlıyorum. Bağlıyı verdim. Binek mi gelmedi? Şaka mısın? Ne geldin? Bakıyorum dört yüzlük bir tane binek aldık. Güzel. Şimdi bir tane daha buraya basıyorum abi. Bundan da gelmedi. Daha da fazla şu anda kurcalamayalım şansımızı. Bir dört yüzlük aldık. Şeytan diyor ki bas. Şeytan diyor ki bas. Bastım lan bir tane daha. Bakalım ne geldi. Hiç bilmiyorum ama düşük gelecek diye düşünüyordum. Evet, düşük geldi. Normal. Bir dört yüzün üstüne düşük gelmesi çok normal arkadaşlar. Şimdi buraya serisinden sizlerle beraber bu bineklerimizi bir aktif edelim. Şuna basıyorum. Gördüğünüz üzere ufak bir S G Geldi. Buna bastım. Buradan da bir otuz beş K'ya yakın bir S G'miz geldi. Buradan alacağımız malzemelerimiz var mı? Bakıyorum abi şöyle şaka kutusu falan atıyor ama benim şu anda başka bir şey istiyorum dostlar. Ben şu an başka bir şey istiyorum. Toplam ödeme gün sayısından bana bunu ver. Eyvallah ciğerim. Arkaya geçiyorum. Burada arkadaşlar Sakura'dan şu an iki yüz on tane var üstümüzde. kırk tane daha bu Sakura'dan kasıp e, kardeşim şu bineği almak istiyorum ben. Burada da bir bineğimiz daha var. E, kırk tane Sakura alalım o zaman sizlerle. Gelin buradan canlarım. Şunları ver bana kardeşim. Sakura birden kırk tane lazım. Yani kırk tanesi altı yüz yapıyor. O zaman biz yirmi tane almayız. on beş tane alırız. on dört tane alırız. Tamam on beş alalım. on beş alalım. E, on beş bir tane aldım. Bir on beş daha alacağım arkadaşlar buradan. Ardından otuz oldu. Şimdi bir kaç tane oldu bizim üzerimize ya? iki yüz on, otuz, kırk, on tane daha lazım. O zaman bir on beş tane daha alalım. Etkinliğe malzememizi almış olalım arkadaşlar. Buradan bunu bu şekilde almamın sebebi de şuydu. Bu kardeşimizden yararlanabilmekti arkadaşlar. Aldım buraya. Geldim, ilerledim. Kaç? iki yüz elli tane geçmiştir büyük ihtimalle. iki yüz elli beş tane olmuş. Bineğimizi alalım abicim. Serisinden kullanalım arkadaşlar. Aktif olmayan bir bineğimiz bu bizim. Ha gene tesis kasmak isteyen arkadaşlar buradan diğer malzemeleri de alabilirsiniz. Bakın burada bu alabileceğiniz bazı şeyleriniz var mesela. Dev kertenkeleyle bunu alabiliyorsunuz. Ama şu anlık bizim onlarla işimiz yok. Binekleri öncelikle aktif etmek istiyorum ben. Buradan da güzel bir S G kastık yine. Şimdi ben çok daha güzel bir S G kasacağım yer biliyorum. yedi yüz elli sekiz tane arkadaşlar bu kardeşimizden var. Gördüğünüz üzere dört yüz elli kaydı. Bastığımda şu anda beş yüz otuz dört K'ya kadar çıkarttı bizim S G'mizi. Gayet güzel. Tanrıçamda bu arada iki bin yüz kırk beş tane var arkadaşlar bu malzemeden. Bunları da basıyorum, altmış yedi seviye oldu. Güzel bir S G at buradan da. E, hazır buraya gelmişken bu arada aksesuarımızın da seviyesini yükseltelim. Saldırımıza basıyordum ben. Saldırıya basmaya devam edelim abi. Tamam. Bir tane seviyesi atladı. Eyvallah. Perime geliyorum. Perimde arkadaşlar öncelikle kutsal silahımızı halledelim. Sonrasında basalım. Kutsal silahta çünkü altı yüz yetmiş tane parça gelmiş. Buna basmaya başlıyorum serisinden. bir, iki, üç, dört ve beşinciyi bastım, gene ışık direncinde kaldı şu anda. E, on yedi altı yüze kadar çıkarttık S G'mizi. Ki burada benim için daha önemli bir şey var. Arkadaşlar bunu ay beş yapacağız. Gördüğünüz üzere sekiz yüz tane var üzerimizde. Şöyle bir basalım serisinden. Hedefim en kısa süre içerisinde bu perimi kırmızıya çıkartmak. Kırmızı yaptıktan sonra rahatlayacağım. Buradan da gene bir on K S G geldi. Kırmızı olunca vallahi rahatlayacağız. Artık perili bir işimiz kalmayacak. Ee, onu bekleyişimiz sürüyor o konuda. yüz kırk altı kalmış. Buna da basalım abi. Kalite güçlendire geliyorum. bin iki yüz yetmiş üç tane arkadaşlar. Bu incemizi de basalım. Buradan da güzel bir S G geldi. beş yüz altmış K'ya kadar çıkarttık bu elemanı da. Şimdi burada bu kardeşimi alıyorum. Ardından şans takasından arkadaşlar yapmamız gereken işlemlerimiz var biliyorsunuz ki. Buradan bunları basıyorum hızlı bir şekilde. Bakalım neler gelecek neler gelecek göreceğiz sizlerle. Ekstra olarak burada da var bayağı bir. Gördüğünüz üzere bayağı kalmış. Şans takasıyla arkadaşlar bu arada alacağımız şey rafineydi bizim. Şans takasıyla şu anda rafine alıyorum. Onu da başlangıç olarak söyleyeyim. Ee, mesela şu an ben buraya geldiğim zaman bakalım ne kadar gelmiş. yüz yetmiş bir olmuş. Tamam, bir tane daha basarım o zaman. Sıkıntı yok. Saldırıda kalır şu anda da. Ee, buraya geliyorum abi. Burada bakın arkadaşlar gelişimlerimiz falan geldi. Şans kartımız ne kadar gelmiş? yirmi beş tane gelmiş. Ben rafine toplamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Burada sembiyoz falan da alınabilir. Bunlar da alınabilir ama ben rafineyi tercihimdir. Mesela on tane aldın yüz. Ee, yüz tane alırsın bundan. iki yüz tane şans kartı verirsin. Bir seviye atlatırsın. Hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Ben yirmi beş tane arkadaşlar bu kardeşimizden alayım rafinemi. Rafine topluyorum şu anda buradan. Şans kartıyla. Başka bir şey toplama gibi bir niyetim yok. Büyük peri hazinesiyle arkadaşlar bunu alıp e, o diğer perimizin yani Hera'mızın şu kardeşimizin şeyini yükseltmemiz lazım ama yani birazdan yaparız. <laughs> Birazdan yaparız. Bu gelişimlerle de arkadaşlar buradan ben şu kardeşlerimi topluyorum. Şöyle göstereyim size de. Veyahut da şu anda aslında bunu toplamak mantıklı gibi ama ilerleyen zamanlarda ağaç mağaç geldiği zaman arkadaşlar o şekilde hallederiz onu da. sekiz tane aldım. Korumaları açıyorum. Ee, bu kardeşlerimizi burada bu şekilde bekliyor. Gardolar da arkadaşlar beklemeye devam edebilir yani. Benim için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Burayı düzenliyorum. Şunları açalım abi. Koruma malzememizden arkadaşlar kan kasıyoruz biliyorsunuz ki. Kanla beraber de bu kardeşimizin seviyesini yükseltmeye çalışacağım. Yani şu an dört bin yedi yüz tane var. Bunu on iki yapmamızda on bin, yani on bin tane istiyor. beş K daha bulursak on, on bir, on iki seviye yapacağız onu da. Ee, şimdi buradan devam ediyorum serisinden. Bakalım basabileceğimiz daha neyimiz var. Sembiyozlarımız falan filan üzerimize birikmiş bayağı malzememiz var. Bu arada Odin'in de kutsal silahını açabilirim ama Odin'lik şu anda bir şeyimiz yok. Ekstra olarak burada bazı bineklerim vardı. Aktif olan binekler arkadaşlar buradan açalım serisinden. Ver buna bunları. Ver ver ver. Buradan da birazcık S G kasmış olalım en azından. Rafinemi yükseltebiliyor muyum? Bastım abi, ucunda kaldı. Allah seni taş etmesin kardeşim. Gerçekten yani bunun ucunda kalması hayırdır. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bunu hiç sevmedim. Bu durumu sevmedim. Bilgi diyelim arkadaşlar buradan. Bu bineklerimi ben almıştım, toplamıştım. O yüzden şu anda daha fazla sizlerle beraber gösterip toplamayacağım. Çünkü toplayacak binek yok. Şey yok yani zaten. Binek kalmadı. <laughs> Buradan buradan seksen beş tane de bunu alayım abi. Serisinden arkadaşlar şimdi ejderha tılsımından şunun artısını otuz iki yapmaya çalışıyorum ben. Bunun artısını basalım. dokuz yüz. Oha, çok istiyorum şu an. Daha fazla basmayacağım sana artı. Daha fazla sana artı basmayacağım. Vazgeçtim abi. Şu an bekleteceğim seni. Senin yerine arkadaşlar kime artı basabiliriz onu düşünüyorum. Yani değiştirmeyeceğim bir şey olmasını ümit ediyorum ki bu artı yirmi zaten. Bu kardeşimizi de ufaktan hallediyoruz. Yani buna basabilirim sadece. Defans artı basabilirim. Basacak bir yok almış. O zaman defansımızın da artısını gelin sizlerle beraber yükseltelim. Oradan da güzel bir S G kasmış olalım arkadaşlar. Buna sadece arkadaşlar şu etki değişmesi lazım. Onu da büyük ihtimalle kendimiz denk gelirsek yaparız. Yani şans eseri birleştir kısmından gelmesi lazım. Ee, şu an kırk tane bastığım zaman atlıyor arkadaşlar. Bakın kırk tane bastım artı bir. Şöyle bir dört yüz tane basayım o zaman ben buna. Olsun seviyesi. Sonra bir ne diyor? on iki yüz yirmi tane istiyor. Tamam, bastım bir yüz yirmi tane daha. Bir iki yüz daha basalım arkadaşlar o zaman. on bir seviye olsun. Bir bakalım bunda. Defansımız da gayet güzel yükseldi. bir milyonu geçti arkadaşlar. Bu da bir milyonu geçti. bir milyon yüzde. Bu da bu şekilde. Ee, ekstra olarak pembe kata geldim ben ve güzel bir S G kasmış olduk yine de. Beklediğim bu değil yani. Ben buradan gene bir şeyler almayı bekliyordum. Daha fazla kasmayı düşünüyordum da elmasımız kalsın, etkinliklerde yaparız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mor kata geçtim burada. Mor katta da devam ediyorum. Dirençlerimi birazcık kastım açıkçası göstermem gerekirse. Ee, bakın arkadaşlar şu şekilde iki tane yedimiz oldu. Buradan falan filan derken bir de size bir şey söyleyeceğim. Zaman bu girdapta arkadaşlar bu boss var ya. Bu boss geçilmesi çok zor bir boss. Bunu geçmek istiyorsanız abicim gelin bu transfer kampından yüksek karanlıkları alın abi buraya. Buradan aldığınız etki, ekstra etkilerle beraber rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Ekstra olarak daha fazla şu anda kasabileceğimiz bir S G araçına girmiş bulunmaktayım. Ama bulamıyorum gerçekten. Ee, zafer yolumuzu falan yaptım. Çoğu her şeyimi hallettim. Üzerimde elmaslarım kalsın. Karnaval zaten etkinlik gelecek. O zaman harcayıp bunu almayı planlıyorum. Şu anda bunu almayacağım arkadaşlar. Sakura ikiden iki tane veriyor falan filan. İlahi rafine taşı bayağı bir malzeme veriyor. Ee, bunlar da güzel tabii ki. Etkinliklerden bayağı faydalanabiliyorsunuz burada. Gördüğünüz üzere bayağı inci falan toplayabiliyorsunuz. Sunucu puanınız yükselince bayağı bir şeyler oluyor yani. Ama bizim sunucuda o kadar basan yok ve biz yirmi yedinci sıradayız şu anda. Sıramız düşük. Kısmetimde de arkadaşlar şu an yükseltmek istesem altı yüz otuz beş taş istiyor.
Basamıyorum. Bunun bir etkinliğin gelmesi lazım ki ondan sonrasında devam ettirelim onu. Perim çok güzel ilerledi. Hadi gelin dilerseniz sizlerle beraber şimdi bu perimi bir büyük savaş hazinesiyle alalım şundan beş tane. Sonrasında arkadaşlar perime tıkladıktan sonrasında Heram'a geleyim ve peri ekipmanını yükseltip artısını basalım. E, H P değil mi hepsi? Aynen. H P arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. H P olduğu için bir tanesini yükselteceğim. Sonrasında güçlendir deyip arkadaşlar artısını basacağım. Yani bu bile bize S G veriyor arkadaşlar. Buradan bile alacağınız S G'ler sizler için çok önemli. Korumada taktığın şey önemli abi. Önemli kardeşim. Ben bunu onu bunu anlamam. Bunların hepsi çok büyük önem teşkil ediyor bizler için. Bu arada Warton Ultra oynayan izleyiciler e, ve Legend Online izleyenler. Arkadaşlar bence Legend Online'ı izlemeye başlayın. Çünkü gerçekten Warton Ultra'da Legend Online'a dönmeye çok yakın bir oyun yani. E, o şekilde güncellemelerden gördüğünüz, gördüğüm kadarıyla ben dönüşeceğini düşünüyorum. Bunun gibi oyun olacağını düşünüyorum. Bundan bir sene sonrasında yani buradakilerin yüzde yüzü gelmesinde yüzde sekseni gelir. Çünkü ufaktan her şey geliyor. Ha, sadece meslek gelişimi değişerek geliyor. Level aldığı zaman S G veriyor, özellik veriyor sana mesela. Burada meslek gelişimi daha farklı ilerliyor. Daha zor. Orada daha farklı yani. Buradan dilerseniz serisinden bunu takalım. Buradan da bir yirmi K'ya yakın bir S G kastık gene. Binekte arkadaşlar yapmam gereken, aydınlatmam gereken malzemeler var tabii ki. Ama şu anları şöyle bir basalım hadi buraya. Sen aradan bir çık. Ya bunları sizlere göstererek yapmayacağım. Çünkü çok farklı işler arkadaşlar. Arkeoloji kısmını göstereceğim şimdi. Arkeoloji kısmını göstermeden önce de şu ticaret odasından dilerseniz sizlerle beraber yani bir bundan bir de bundan almak istiyorum. Alalım çünkü bunlar bizim için önem teşkil ediyor arkadaşlar. Arkeolojiye girdiğiniz zaman arkadaşlar astroloji var burada. Astrolojide bak mesela bunları yapamıyoruz. Dilek dileme hakkım yok bunlarda. Niye bilmiyorum. İstek desem o da yok. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar randomize bir şekilde bakın on beş tane var. on dört tanesini basıyorsunuz. Buradan size S G veriyor tabii. Bunları basmanız lazım abi. Bak akrep, oğlak. Kafasına göre yıldız veriyor. Bir şeyler yapıyor. Mesela bir tanesi açıldı falan. Bu şekilde ilerliyor. yetmiş üç tane mesela bundan varmış. Basalım abi bas. Koç yıldız açtı. Koç arttı. Gene arttı. yüzde yetmiş oranı. Ben bu arada koça çok bastım galiba ya. yüzde doksan aynen. Hiç gerek yok arkadaşlar. Şuna basalım. yüzde doksanla beraber ilerliyor. Tamam başarılı. Mesela bakın buraya basmışız bayağı ekstra yıldız yüzde yirmi üç diyor. Niye öyle bilmiyorum. Tamam basalım abi buraya. Ben bunlara basmayı unutmuşum. Başarısız dedi az önce, gördünüz değil mi? yüzde altmışa düştü. yüzde yetmişe düşenleri arkadaşlar bırakacağım. İlk başarısız diyeni de bırakayım ben. Başarılı. Başarılı. Yani buradan da S G geliyor bu arada bak. Başarısız. Bak mesela yüzde yüz bastım. Bas, gördüğünüz üzere az bir S G geliyor ama yine de geliyor. Bunları böyle ufak ufak yükseltmeniz lazım arkadaşlar. Yükselteceksiniz ki buradan etki kasacaksınız. Bir şeyler kasacaksınız. yüzde doksanda başarısız dedi mesela, ben kafasının ortasına iki tane vururum adamı. Mesela bunun ortasına iki tane şapalak koymak haktır yani arkadaşlar. Bu hak ediyor şu an. Hepsini böyle bir yetmişe getireyim. Birazcık basayım, sonra koçu yükseltmek istiyorum. Yıldız yıldız gideceğim. yüzde seksen de başarısız. yüzde seksen de. Yani bu başarı şansı oranı neye göre ayarlanıyor kardeşim bilmiyorum ama G M arkadaşlar. Yani siz dalga mı geçiyorsunuz tam olarak yoksa ben mi yanlış düşünüyorum? Neyse basmaya devam edelim. Burada önemli olan zaten yüzdelik arkadaşlar. Alacağınız yüzdelik. Koçu ben yükselteceğim. Bir tane daha basayım. Başarılı dedi. Balığa geçtim sonrasında. Bas abi. Bas abi. Bas abi. Bas abi. Bas gidelim. Tamam buna basıyorum. Başarısız. Başarılı. Başarılı. Başarısız. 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 Başarılı. Devam ediyorum. Başarılı. Başarısız. Yok sana ben bir yıldız daha basacağım. Sana basacağım. Koçsun sen. Benim burcumsun lan. Başarısız. yirmi ile daha ne kadar başarısız diyeceksin. Ha başarılı. Tamam. Şimdi buradan bunu bastık bayağı bir. Bir daha basalım. Sonrasında şimdi boğaya geleceğim arkadaşlar. Boğayı <laughs> yükseltmeye çalışalım. Gelin. Boğa da bizim için önemli bir burç. Aslında arsa aslan burcu benim için daha önemli de yapacak bir şeyimiz yok. iki yüz kırk dört tane bundan olmuş. Zaten etkinlik malzemeleri geldiği zaman onlar da gelecek. Bu arada arkadaşlar buradan tanrıça kalbi parçası vesaire kasabiliyorsunuz. Bakın şaka kutusu falan geliyor. Toplama etkinliklerinin gelmesini bekliyorum açıkçası birazcık da. Ama toplama etkinlikleri gelmiyor. Onlara da yapacağımız herhangi bir şey söz konusu değil. Ee, envanterimi şöyle bir inceliyorum. Basabileceğim ne var diye bakıyorum sizlerle. Perime falan bayağı bir önem veriyorum zaten bu sırada. Ve arkadaşlar loncadaki S G sıralamasını şöyle göstereyim. Birinci Kenpachi Emre, ikinci Icefish arkadaşlar yirmi iki ile, üçüncü ben değilim, benden daha güçler vardır. Sylas daha güçlü diye, Casper daha güçlü diye hatırlıyorum. Şu an büyük ihtimalle kapatmış arkadaşlar. Tesus yapıyor kendisi. Ha bu arada Tesus demişken bir de Tesus'umuza bakalım sizlerle. Gelin. Bak şimdi üzerimde malzemem var. Ben bunları artı basmak istemiyorum. Artı basmak istemiyorum derken arkadaşlar bunları artı basmak istiyorum. İrademi yükseltmek istiyorum birazcık daha. Yani bunlara bassak daha etkili gelecek gibi benim için. Gerçekten daha etkili gelecek gibi. on beş tane bu malzemeden istiyor. Ben bakalım onlardan kaçar tane alabileceğim. Gidelim abi, alalım basalım onları da. Neredesin Tesus? Aşağıda olman lazım. Burada bir yerde olman gerekiyor. Aynen burada. Hemen arkadaşlar geldik buraya. Serisinden Poseidon Market'imize bakalım. Yani otuz tane bunu alabiliyorum. otuz tane alalım o zaman abi. Onların da iradesini yükseltelim. S G'miz oradan da birazcık gelsin bizlere. Serisinin abi Tanrıça dedim, özür diliyorum. Tesus diyelim. Savaş iradesinde arkadaşlar. Buna bir tane basalım. Buradan bakın bir K S G geliyor. Savaş zırhımız mesela sekiz yüz kırk sekiz çıkartalım. Geri takalım. Hala sekiz yüz kırk sekiz. Ha bunu da şöyle göstereyim sizlere. Ee, dilerseniz arkadaşlar bakın şimdi. Ben şu an krallık yolunu geçmeye çalışıyorum burada. Hatta bu ne kadar bin altı yüz daha var üzerimde. Neye basabiliriz ki? Onu da basalım, öyle deneyelim. Gelin. Yani şu an sen ne istiyorsun? yirmi tane istiyorsun. Ee, on beş tane isteyen ne var? Zırhımız on beş tane istiyormuş. Alabiliyor muyum on beş tane abi? Poseidon Market'ten. Alabiliyorum aynen. on beş tane alalım. Onu da zırhına basalım arkadaşlar. İradesini yükseltmiş olalım en azından. Ee, bize lazım olan bir şey nasıl olsa bu da. Hemen savaş iradesinden basalım kankam buna. Güçlensin buradan. Bir de gene irademiz artsın. Şimdi krallık yolunda buraya geçmeye çalışıyorum. Buraya geçersem güzel olacak. Buraya da geçemiyoruz. Niye geçemiyoruz? Gelin şimdi siz de benimle beraber görün arkadaş. Şu an kırk sekiz K H P'miz var. İlk vuruşu bu atıyor. İlk vuruşu bunun yerine biz atsaydık daha iyi olabilirdi. Ben buradaki olayı çözdüm zaten arkadaşlar. Bakın şu an bize altı nokta dokuz vurdu. İlkinden kanamayı yedi. Güzel yedi bu arada. Ee, devam ediyorum. Burada bir düz vuruş attıktan sonra üçü vuracağım. Can geldi, harikasın. Üçüncü skillimi vuracağım. Sonrasında bir bir iki atarsak bir ihtimal var. Ee, kanama bir tane daha gelmen lazım. Acilen bir kanama daha gelmesi lazım ve bana bir tane daha can gelmesi lazım. O kanamayı şu an vurdum vurdum. Yoksa arkadaşlar hay vurduk lan. Haydi Allah'ım lütfen. Bir dakika geçiyor muyum yoksa? yirmi iki K canım vardı. on dört K'ya düştü. Vurdum bir düz vuruş. Bir düz vuruş daha vuruyorum arkadaşlar. Kanama kanama şimdi gelirse kestim. Yoksa zor. Kanamanın gelmesi lazım. Yoksa çok zor arkadaşlar. Ya da bunu vurmam gerek. yedi nokta sekiz K vurma. yedi buçuk K galiba geçtim. Haydi bakayım geçtim mi lan? Vallahi geçtim. Videonun şerefine bak. Denedim orada o kadar. Normalde geçemiyordum ben buraya arkadaşlar. Şimdi geçtik ve ekstra da S G verdi bize. Buraya geldiğimiz beşinciyi açacağımız için. Hemen buna da alalım. Gel gel. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Az önceki o boss en zor bosslardan bir tanesiydi arkadaşlar. Ben bunun içinden geçebileceğimi düşünüyorum. Tesus'ta da size birazcık göstermek istedim. Niye hiç Tesus yapmıyorsun diyen kardeşlerimiz vardı. Mesela bak üç K vuruyor. Vur oğlum vur. üç K vursan ne? Vurmasan ne? Ben seninle böyle dalga geçe geçe, taş taş geçe geçe keserim seni yani. Hiç problem değil benim. Bir tane daha vuracağım. Sonrasında dördüncü skillimi vuracağım. O şekilde kesmeye devam ediyorum. Öbüründe yaptığımız taktik işe yaramıştı ama bu kanama olmasaydı, şu olmasaydı birazcık zor olurdu. O iş düz vuruş atsaydık gene orada. Gerçekten zor olurdu. Bu da yirmi K vuran bir skill yani arkadaşlar. Gerçekten çok sağlam hasar atıyor. Alınan zararı da yüzde yirmi arttırıyor. Bir tur bile olsa bir tur yani işte. Biliyorsunuz silah gibi önemli bir şey değil. Bak kanımı almamasına rağmen şu anda bunu kesebildim. Ama o boss illallah ettiriyor adama. Gerçekten illallah ettiriyor ya. Dostlar yemin ediyorum bakın gerçekten illallah ettiriyor adama. Vuralım bakalım. Bunu da vurdum. Hele bunun kanamasıyla beraber öbürünün pasifin kanaması geldiği zaman eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Size öyle söyleyeyim. Bu da bitti. Güzel. Şimdi posta marketinde arkadaşlar bizim burada e, no ikinci kata geldiğin zaman burada su kıyafetini altı K'ya alabiliyorsun. Kasıp altı K'ya bunu alacağız artık bundan sonrasında. Yani şimdi şurası da açıldı ekstra olarak. Bak buraya geldiğin zaman arkadaşlar bu kısım da açıldı. Bu kısımda aktiflik ödülümüz şu an üçer tane varmış üzerimizde. Keserek ilerleyeceğiz. Yani yolumuza bakacağız. Ne kesebilir miyiz, kesemez miyiz bilmiyorum. Bunları video içerisinde göstermek istemiyorum ben sizlere. Ama krallık yolunda artık ilerlediğimize göre bizim de keyfimiz yerine gelmiş durumda. Burada da ekstra bir arkadaşlar hoşuma gitmedi değil bu durum benim. Güzel oldu ya, vallahi güzel oldu. Videoda fazla tutup böyle boş boş konuşmak istemiyorum. Ee, videoyu keselim arkadaşlar burada. Beni izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum canlarım. Öpüyorum. Bir like yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.